Merhabalar, ben Remax Paşa Gayrimenkul Danışmanlarından Derya Kavakdere. Bugün size Kuşadası sahil sitelerinde denize sıfır site olan İdareciler sitesinde köşe konumlu denize 6. sokaktaki evimizi tanıtmak istiyorum. Evimiz tek katlı 167 metrekare arsa alanı içerisinde 2+1. Bunun üstünü tadilat yapmayı seviyorum, hayalimdeki evi yaratmak istiyorum diyorsanız beni arıyorsunuz. 05. Bu sitemizin bir özelliği yıllardır çok tutulan bir yazlık site olduğu için, denize sıfır site olduğu için sitedeki bazı evlerimizde evler ikinci katları çıkmış, tadilat görmüş, oldukça geniş bir konuma sahip olmuş. Burada örnekleri var. Yani tadilat yapmak istediğinizde buradaki örneklerde emsal teşkil edebilir. Evimiz köşe konumlu Menekşe Sokak'ta 6. sırada. Bu yol denize giden yolun tam karşımız. Buradan da küçük bir manzaramız var. Görüyorsunuz sahil sitelerinde. Önümüz sahil. Bu yol tamamen sizin denize giden yolunuz. Yani sabah kahvaltınızı yaptınız, denize gidin, öğlen yemeğinizi yiyin, tekrar akşamüstü gidin. Bu teras, balkon, deniz keyfini doyasıya yaşayabileceğiniz bir yaz. Evet, yine aynı site içerisinde bizim burada 3 tane satılık evimiz var. Aynı site içerisinde Çiğdem Sokak'ta üst katı tamamlanmış bir portföyümüz daha var. Onu da size göstermek isterim. Evet. Gördüğünüz gibi burada tadilatı yapılmış, yine cam balkonuna çevrilmiş, dubleks şeklinde olan evimiz. 3 odamız var, salonumuz var, açık bahçemiz var. Bu da aynı site içerisinde yapılmış olan bir 650.000 TL olan evimiz.
Yine aynı site içerisinde idarecilerde sahile sıfır site içerisinde başka bir evimizi size tanıtmak istiyorum. Bu evimizin özelliği diğerinden farklı olarak birinci katın üstüne ikinci kat çakılmış ve yapı kayıt belgesi alınmış. Yani oldukça geniş bir yazlık evimiz. Böyle arkamızı döndüğümüz zaman buradan denize mesafemiz 50 metre ya var ya yok. Buradan gördüğünüz, biraz sonra sahildeki deniz manzarasını ve denize sahildeki plajları da size göstereceğim. Buyurun. Önümüzde küçük bir bahçemiz var. 2+1 bir tane içeride dairemiz var. Şimdi size arayı gezdireceğim. Buyurun. Açık mutfaksı olan küçük bir tadilat görmüş evimiz. Açık mutfakta. Dolaplar değişmiş. Yani alt katta oda istiyorum, merdiven düşünmüyorum, bu şekilde bir yazlık istiyorum diyenler için evimiz çok kullanışlı. Plajımızı size göstermek için buraya geldik. Oldukça uzun bir plajımız var. Sosyal tesisimiz var. Tabii burada idareciler sitesinde özel biri tarafından işletiliyor. Bu bölümde yine lokanta, restoran tarzı yerlerde mevcut. Bu sahil Davutlara kadar yürüyüş yapabileceğiniz bir sahil. Oldukça da keyifli ve denizin sesini de duyabiliyorsunuz. Muhteşem bir deniz sesi de sizi burada bekliyor.